أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kefer Uruk bölgesindeyiz kıymetli dostlar. Burada gördüğünüz gibi tam burası beş yıldızlı bir mutfak. İhva Suriye, Türkiye, İhva Suriye, Türkiye, İhva Suriye, Türkiye. Osman abi kolay gelsin. Ee, Şehet ve Emani bomba düşmesi sonucu şu anda ayakları tutmuyor. Ee, bu iki tane kızımıza e, tekerlekli sandalye istiyoruz. شو اسمك انت؟ حميد. عجبت لباسك؟ Ha? Sürekli söylediğimiz bir cümle var. Ee, dünyada Müslümanlar ciddi manada sıkıntı yaşıyorlar. Ama hemen burnumuzun dibinde, hani taş atsak ulaşabilecek bir mesafede Türkiye'nin e, sıfır noktasında, yani Reyhanlı'nın, e, Hatay'ın sıfır noktasında beş milyona yakın insan küçük adeta mahşeri yaşıyor. Yani bunu e, dünya göz ardı ediyor. İnsanlar yokluk içerisinde, insanlar ölümle, insanlar açlıkla, insanlar soğukla karşı karşıya. E, tabii bütün dünya buna kör, sağır ve duyarsız. Ee, sizler, e, ben sizin kanalınızın aracılığıyla orada da canlı yayında bulundum. Orada da e, röportajlarımız oldu. E, orayı yaşamak lazım, görmek lazım. E, yani İdlib'de olan hadiseleri e, eğer izah etmeye çalışırsak, bir defa insanlar orada e, e, sürekli ölüm tehlikesiyle karşı karşıya, sürekli açlıkla karşı karşıya. Çünkü bir gelir yok. Yani gözünüzün alabildiği kadar alanda insanlar var ve bu insanlar e, açlıkla, ölümle karşı karşıya. E, biz e, yaklaşık üç yıldır, e, ben üç yıldır Şanlıurfa İnsani Yardım olarak Türkiye Beyaz Ay Derneği Bölge Başkanı olarak o bölgede çalışmalarda bulunuyorum. E, gözlemlediğim şey şu, ben e, bütün e, röportajlarımda şunu söylüyorum. Ne olursunuz biraz empati yapın. Az önce e, Suriye Alimler Birliği Başkanı ve e, eski Bab Müftüsü Şeyh Zekeriya bir şey söyledi. Bakın şu evlerimiz on beş on sekiz katlı binalarda onlar da oturuyorlardı. Şu anda onların evi yok. Onların da işi gücü vardı. Şu anda onların işi gücü yok. Ve benim için çok önemli bir şey daha var. İdlib halkı hiçbir zaman ülkelerini terk etmeyi düşünmediler. Biz otuz kilometre ötedeki yardım çadırına gittiğimizde bir dahaki gidişimizde yirmi beşe geldi, yirmiye geldi.
Gele gele Türkiye'nin hududuna kadar geldiler. Onlara şunu söylüyoruz. Şimdi ne olacak? Diyor ki sadece Allah'a güveniyoruz ve Türkiye'ye güveniyoruz. Bu manada e, biz e, halkımıza minnettarız. Az önceki yine paylaşımımda, sosyal medyadaki paylaşımda şu cümleyi söyledim. Ben ülkemle iftihar ediyorum. Ben şehrimle iftihar ediyorum. Ben insanlarımla iftihar ediyorum. Ben sivil toplum kuruluşlarıyla iftihar ediyorum. Ben şu yayını gerçekleştiren, şu mazlum ve mağdur insanların derdiyle dertlenen sosyal medya ile iftihar ediyorum. Televizyonlarla iftihar ediyorum. Sizlerle iftihar ediyorum. Neden? Çünkü bizden başka bu insanlara el uzatacak insan yok. Bunu bilmemiz lazım. Ev yok. dört metre dört metre çadırlar var. Çadırların hallerini zaten hepimiz görüyoruz, hepiniz görüyorsunuz. Orada sizin evinize ne ihtiyacınız varsa o insanlara da o ihtiyaç var. on yıldır çocukları okula gitmiyor. on yıldır e, efendim Kur'an öğrenemiyorlar. Ben on tane soru sordum. Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili on tane soru sordum. Bilenlere hediye vereceğim dedim. Biri bana yaklaştı, dedi ki hocam dedi bunlar kayıp bir nesil. on yıldır savaşın içerisindeler. Yaşam mücadelesi veren insanlar. Hayatta kalma için mücadele ediyorlar. Biz onlara ne bir şey verebildik ne de bir şey eğitebildik. Dolayısıyla orada okula ihtiyaç var, medreseye ihtiyaç var, Kur'an kursuna ihtiyaç var, yemeğe ihtiyaç var, giyim. Size ne ihtiyacınız varsa, şu anda benim neye ihtiyacım varsa o insanların da buna ihtiyacı var. Bu manada e, bu sesi dünyayla paylaştığınız için, dünyaya ulaştırdığınız için İlke Haber'e de teşekkür ediyorum. E, anılar tabii çok, e, çok defa bir köşeye geçip ağlamışım. Ağlama sebebim şu, ben şu karşı evde oturuyorum. on dördüncü on beşinci katta oturuyorum. Evimde söylemesi ayıp üç tane lavabo var, üç tane banyo var. Ama ben başka bir yere geçmek istiyorum. Oraya gittikten sonra cennette yaşadığımızı bir kez daha anladım. Bir çocuk bana şunu söyledi. Bizim evimize gelir misin? Hayırdır dedim. Ben dedi şehit çocuğuyum. Ne olacak dedi. Siz dedi bana mont verdiniz, ayakkabı verdiniz ama iki tane daha kardeşim var. E niye onlar gelmedi dedim. Onlar hasta dedi. Ve ilginç olan ne biliyor musunuz? O çocuklardan birinin ismi Şam, birinin ismi Türkiye idi. Yani Türkiye'ye karşı olan muhabbetlerinden dolayı çocukların ismini Türkü koymuşlar. Neyse biz çadır kentin, çadır kentin içerisinde yürüdük. Bu, bu videoyu ben size atarım. Yürüdük. Yürüye yürüye ta çadır kentin sonunda eve yetiştik. Anne hasta, iki tane çocukları hasta. Onlara dedim ki ne istiyorsunuz? Sıcak bir çadır istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Bakınız biz şu anda ben üç tane mont giymişim üst üste. Fakat üşüyorum.
Ayakkabım efendim kışlık fakat üşüyorum. Onlarda bunlar yok. Bunları göz ardı ettiğimizde Allah bize de, Allah korusun, Allah korusun aynı musibeti bize verir. İşte görüyorsun sosyal medyada ne diyor? Bana diyor iki bin yirmi ikide hayal ettiğiniz şey ne diyor? Bir çadır diyor. Bir çadır. Yani çadır sırtınızı dayayamıyorsunuz. Oradaki insanların en büyük talebi duvarlar, sırtlarını duvarlara yasladıklarında bir duvar olması. Bizim nimet içerisindeyiz. Nimet diyor, şükür görmezse, Büyük Üstad Bediüzzaman'ın ifadesi, gider. Büyük nimet içerisindeyiz. Bu nimetin zekatını, bu nimetin fitresini, bu nimetin efendim gereğini yerine getirmezsek Allah bu nimeti elimizde alır. Bakın biz araçlar içerisindeyiz, arabalar içerisindeyiz, varlık içerisindeyiz. Burnumuzun dibinde beş milyon insan ölümle pençeleşirken bizim efendim lüks içerisinde yaşamamız elbette ki doğru olmaz. Şimdi benim e, sürekli paylaştığım bir şey var. İdlib üşüyor. Ve bir cümle daha var. İnsanlık ölmeden. İnsanlık öldüğü gün aynı musibet başımıza gelir. Çünkü biz kapımızdaki, karşımızdaki ailenin, karşımızdaki insanların, ülkemizin hemen karşısında Şeyh Zekeriya geçenler bir toplantıda şöyle dedi. Siz dedi sıkıntılı dönemde geldiniz Suriye'ye, bize geldiniz. yüz yıl önce biz kapılarımızı size açtık. Onlar bize paşalar gibi baktılar. Onlar Filistin halkına da paşalar gibi baktılar. Onlar Irak halkına da paşalar gibi baktılar. Şimdi sıra bizde. Biz eğer dünyada, ki Cumhurbaşkanımız öyle diyor, biz İslam'ın düşen bayrağını tekrar kaldıracağız. Bu sancağı bir kez daha kaldıracağız. Eğer bu bayrağı kaldıracaksak bu bayrağı kaldırırken bayrağın hakkını vermemiz, sancağın hakkını vermemiz lazım. Ee, Müslüman kardeşlerimizle hemhal olmamız lazım. Duamızla, desteğimizle, yardımımızla onlara mutlaka ama mutlaka destek olmamız lazım.